Evet, bugün Vestel sekiz kilogram K M seksen sekiz on bir kurutma makinesini inceleyeceğiz. Genel görünüm bakımından şöyle özelliklerine bakalım. yirmi derece gömlek, hızlı kırk beş derece havalandırma, yünlü havalandırma, karışık, spor, yorgan, ekstra kuru, dolap kurulu, ütü kurulu, dolap kurulu, ütü kurulu, hassas ve süreli kurutma ve bebek giysileri gibi fonksiyonlarına ayarlanıyor. Şu elektronik kısımda da süreli kurutma, kurutma seviyenizi, gecikmeli başlatmayı ya da kırışık önlemeyi, sessiz mod ya da kilitleme, başlat bekle ve şurada da su tankı seviyesini, eşanjörü ve filtreyi görüyorsunuz. İçini açtığımız zaman şöyle sekiz kilogram şöyle şunlar çıkabiliyor filtreleri. Deterjan su bölmesi yani bayağı büyük. Litre yüz on iki. Şöyle filtresi burada. Burada da alt filtreleri bulunmakta. Kilitlemeli. Ürünümüzün genel görünümü şu şekilde. Ürünün arkasına bakacak olursak şöyle. Sorularınızı yorumlarda yazarsanız cevaplarız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.